Aa,
Ne oldu anne? Kim arıyor?
şey, Bilge kadın arıyor.
Açsana anne.
Pekala. Alo? E, e, merhaba efendim. E, nasılsın? Evet, e, evet gerçekten çok şanslıyız efendim. Her yıl buraya törenler için e, teşrif ediyorsun ve çok fazla işin olduğunu biliyorum. E, bu yüzden eğer başka bir yere gideceksen bizim için hiç sorun olmayacaktır, inanın. Vakit bulur bulmaz biz de ziyaretine geliriz. E, tamam. E, peki, e, sağlıcakla kal efendim.
Bu da ne? Neden Bilge'yi davet etmedin? Bu Bilge her yıl bu törenleri için gelir.
Bu yıl önceki yıllar gibi değil oğlum. Bu yüzden çağıramadım.
Ne dedin?
Thapki ile Bihan'ın evlenme şekilleri ve ayrı kalma durumları Bilge'nin öğretilerine ve anlattıklarına tamamıyla ters. Bihan'la Thapki onun gözünde karı kocalar hayatım. Buraya gelecek ve onları ayrı odalarda kalırken görecek, biliyorsun değil mi? O zaman da bana ne yapacağını hayal bile edemiyorum, inan bana. Eğer onların evliliğinin tamamen düzmece olduğunu anlarsa bize asla hayır duası etmeyeceğini bilmelisin. Balu?
Evet anne.
Pederle birlikte törenler için uğurlu zamanın teyidini al lütfen, olur mu?
Evet, merak etme anne.
Babaanne, bu törenler için Bilge her zaman bizim evimizi ziyaret ederdi. Bu yıl ne zaman gelecek?
Aa, hayır, bu yıl gelmeyecek, hayır.
Neden gelmeyecek? Ailemin bu geleneğinin bozulmasına izin vermeyeceğim. Lütfen efendim, lütfen gel.
Ne kadar meşgul olursam olayım, bir bilge olarak ailene zaman ayırmak da benim görevlerimden biri canım.
Mutlu ol ve her zaman mutlu bir ailen olsun. Elini ver. İşte dualarım bu iplikte yazılı. Bekle. Her yıl söylemek zorunda mıyım? Evli kadınlar her zaman kocalarıyla birlikte gelmelidir.
Üzgünüm efendim. A, A- Aşvin?
Mutlu olun. Çok yaşayın. Bihaan nerede? O ve karısı.
Efendim, hoş geldiniz.
Bekle oğlum. Thapki kızım, o bizim bilgemiz. Kocanla birlikte hayır duasını al. Bizim ailemizde gelenek budur.
Mutlu olun. Evlilik hayatınız sevgiyle ve mutlulukla dolu olsun. Thapki kızım, Bihan'ın odası orada değil mi? Yoksa odasını mı değiştirdi? Aşağıya ayrı odalardan geldiniz.
Hayır, çünkü ben o, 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 o odada kalıyorum.
Hayır efendim, şey, bugünlerde Bihan'la Thapki o odada kalıyor. Çünkü Bihan'ın odasında bazı tadilat işleri henüz bitmedi ve yeni evlendikleri için efendim odayı bir süre değiştirmek zorunda kaldılar da ondan.
Efendim, ben izninizi isteyeceğim. Ofiste biraz işim var. Sizinle öğle yemeğinde görüşürüz.
Efendim, biraz dinlenin lütfen. Sizinle sonra konuşuruz.
Evet. Herkese yetecek kadar zamanımız var. Çünkü burada aileden biri gibiyim. Çünkü öğretilerimi harfiyen uyguluyorsun.
Çutki Batki, İkiniz de Bilge'ye odasına kadar eşlik edin hadi.
Anne, ne oldu? Ne oldu anne?
Bihaan, Thapki, ne olursa olsun evliliğinizle ilgili gerçeği Bilge öğrenmemeli. Ah, Bilge, ikinizin de mutlu olduğunuzu düşünmeli. Anladınız mı beni? Oğlum, Bilge burada olduğu sürece aynı odada kalmalısınız. Bunu kesinlikle yapmalısınız.
A- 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 ama babaanne...
Benim hatırım için yap kızım. Yoksa Bilge beni affetmez.